Programlama Temeli 2 dersi için ön işlemci konusuna dair 20 test sorusu ve 5 tane soru <laughs> işleyeceğiz. Öncelikle birinci sorumuz. C dilinde ön işlemciler ne işe yarar? A. Bellek yönetimini sağlar. B. Derleme sürecini hızlandırır. C. Kodun yorumlamasını sağlar. D. Derleme öncesi kod üzerinde işlemler yapar. E. Çalışma zamanında kodu optimize eder. Bu şıklar arasında cevabımız Denizli'dir. Ön işlemciler kod çalışma önce işlem yaptığı için derleme öncesi. İkinci sorumuz. Define ifadesi hangi amaçla kullanılır? Define bir şey tanımlamak için kullanıldığı için cevabımız A şıkkı olacaktır. Makro tanımlamak için. Üçüncü sorumuz. Include dosya nokta h ifadesinin amacı nedir? A. Standart bir başlık dosyasına dahil etmek. B. Kullanıcı tanımlı bir başlık dosyasına dahil etmek. Bu iki şey birbirine ters çeliştiği için cevap bunlardan birisi olmak zorunda. Ve cevabımız Bursa. Şimdi tırnak işaretleri kullanıcı tanımlı bir başlık dosyasına dahil etmeyi hedefliyor. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki ifadeden hangisi standart bir başlık dosyasına dahil eder? Sana burada kullanıcı tanımını bahsetmişti. Şimdi standartı soruyor. Burada standartta da cevabımız A olacaktır. Stdio H yapınca sistem dahil oluyor. O yüzden cevabımız A'dır. Beşinci sorumuz. Makrolar hangi sembolle tanımlanır? Şu an gördüğümüz hashtag sembolü tanımlanmış durumdadır. Her yerde de aynı şey var. Hashtag include, hashtag define. Cevabımız C'dir. Altıncı soru. Aşağıdaki ifade hangisi hatalıdır? Define P, include mat h, if def debug, pragma optimize, macro must use. Cevabımız E şıkkı olacak çünkü makro diye bir ön işlemcimiz bulunmamaktadır. Önlü cevap E. If ndef ifadesi ne işe yarar? A. Eğer makro tanımlı değilse kodu çalıştırır. B. Eğer makro tanımlıysa kodu çalıştırır. C. Bellekte yer açar. D. Değişkenleri başlatır. E. Bir döngü oluşturur. Bu ifade if ndef. Buradaki n, not, no'yu ifade ettiği için cevabımız A şıkkı olacaktır. Tanımlı olmaması lazım. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ön işlemci direktifi değildir? Hashtag define, hashtag include, hashtag endif, hashtag yok burada. Type def. Bu hashtag içermiyor için cevabımız E olacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Pragma direktifinin amacı nedir? A. Derleyiciye özel ayarlama yapmak. B. Bellekte alan ayırmak. C. Dosya açmak. D. Yeni bir tip oluşturmak. E. Bellek adresini değiştirmek. Cevabımız A şıkkıdır. Pragma direktifi Derleyicilere özel alan açar. 10. Aşağıdakilerden hangisi koşulu derleme için kullanılır? Koşulu derlemediği için if arayacağız. Ama end if'i olmaması iddia etmemiz lazım. Koşulu derleme öncesinde olması lazım olduğu için if def'le aramamız lazım. Cevabımız D'dir. 11. Makro fonksiyonu hangi hareketleri tanımlanır? Şu an fonksiyonlar adında o soruya sonra değineceğiz. Burada noktalı virgül kullanılmaya son nedir? O sayılmaz. Süslü parantez kullanılmıyor makrolarda, ön işlemcilerde. Köşeli parantez o da aynı şey kullanılmıyor. Tırnak işareti bu kullanıcı başlığı. Cevabımız C olacaktır. Normal parantezler. 12. Undef ifadesi ne işe yarar? Burada gördüğünüz gibi undef, un işareti bir şey geri alma oluyor İngilizce'de. Undo mantığıyla. O yüzden bu şıklar arasında cevabımız A, daha önce tanımlanan bir makroyu silmek olacaktır. 13. Aşağıdakilerden hangisi doğru bir makro tanımlamasıdır? Tanımlamalarda eşittir işareti kullanılmayacağı için A değil. C şıkkında ise hash ifadesi eşsiz olduğu için C değil. D şıkkında ise süslü parantez bulunduğu için bu da değil. E şıkkında makro yazılmış. Makro gibi ön işlemci bulunmadığı için o da değil. Cevabımız bu şekilde B almış oluyor. 14. soru. Makro değişkenleri hangi aşamada değiştirilir? Bu değişkenlerin değiştirme aşaması tabii ki de derleme öncesidir. Cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi hata mesajı üretmiş kullanılır? Burada undef, warning, define, pragma, error. Cevabımızı E işaretliyoruz. Her şey error diye geçiyor bu ön işlemcilerden. 16. Aşağıdaki elif kullanımı ile ilgili hangisi doğrudur? Elif sadece else kullanıcı derlemedir. Elif birden fazla else kullanabilir. Elif if def ile birlikte kullanılmalıdır. Elif derleme zamanında kodun çalışması sırasını değiştirir. Elif yalnızca sabit ifade kullanabilir. Bu şıkların sonra cevabımız B'dir. Bunların diğer hepsi yanlıştır. Elif if def ile birlikte kullanmak zorunda değil. Derleme zamanında sırasını değiştirmez. Sadece sabit ifadeye bağlı değildir. Onun yerine elif birden fazla kullanabilir. 17. C dilinde elif direktifi ne işe yarar? Az önce daha hafızamdan bahsetmiştik bu sorudan. A. Döngüleri kontrol eder. B. If ve else ifade birleştirip birden fazla koşul yazmamızı sağlar. C. Belirti yerine falan tahsis yapar. D. Derleme sırasında hataları yakalar. E. Bir makroyu yeniden tanımlar. Cevabımız B'dir. If ve else'i birleştirip birden fazla koşul yazmamızı sağlar.
18. C dilinde sistem dosyaları hangi paranteze dahil edilir? Bu sistem dosyaları içerdiği için küçüktür büyüktür işaretleri cevap olacaktır. Cevabımız A'dır. C dilinde line direktifi hangi amaçla kullanılır? Line direktifi derleyiciye satır numarasını değiştirme talimatı verir. Cevabımız A'dır. Kodun çalışması zaman hata yapması sağlamaz. Bellekte yeni bir adres oluşturmaz. Bunu başka komutlar yapar. Programın çalışma zamanı çıktısını değiştirir. Bu da değil. Önce satırı dönmeyi sağlar. Hayır. Cevabımız A'dır. Derleyiciye satır numarası değiştirme talimatı verir. 21. soru ve son sorumuz testlerden. Aşağıdaki line kullanma çıktısı ne olur? Include Studio H sistemden çekiyor. Line 100 myfile C. Kullanıcı başlığı myfile oluyor. Printf dosya satır file line. Şimdi file'ımız myfile C olmak zorunda. D ve E şıkları elenmiş durumda. Satırı 1 olmaz çünkü satırı 100 yazmış. Bu line komutunda satırı direkt 100'den almaz. Bir sonraki satır alacağı için satır 101 olur. Cevabımız C'dir. Klasik sorularımız. Cevapları böyle açık şekilde yazılmış durumda. De üstüne bakarak geçelim. C programı ön işlemciler nedir? Görevlerini açıklayın. Ön işlemciler derleme açısında çalışan ve kodu işleyerek derleyiciyi hazır hale getiren direktiflerdir. Ön işlemci komutları hashtag sembolü ile başlar ve kod üzerine değişiklikler yapar. Bunların bazıları define, include, ifdef, if not def, endif, error, pragma olarak yazılabilir. İkinci sorumuz, makroların avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bir de bir örnek yazmamız lazım. Avantajlar açısından kod önler, aynı değerden yazılmasını açabiliriz. Derleme sürecinde hız kazandırır. Okunabilirliği arttırır. Bunlar avantaj olarak yazılabilir. Dezavantajı ise hata ayıklama zordur. Makro derlemesi işlendiği için hata olması oluyor ayıklamasında. Bellek yönetimi yapılamaz. Normal fonksiyonu parametre kontrolü ve hata yakalama yoktur. Kod şişmesi neden olabilir. Birden fazla makronun olduğu durumda bunlar mümkün olabilir büyük projelerde. Buradaki örneğimize bakalım. Define str x, x çarpı x. Burada x yerine int number 5 ifadesini koyduğu için 5 çarpı 5'ten çıktısı 25 olacaktır. Define komutuyla kullanıldığı için ön işlemci define'dir orada. Üçüncü sorumuz koşullu derleme if def, if not def, end if nedir? Nasıl kullanılır? Örnek bir kod yazınız. Include Studio H sistemden yine define debug. If def debug. Değer devam ulaşırsa, eğer devam ulaşırsa değilse normal modda çalışıyor yazılması lazım. Burada debug define'landığı için işte çıktığımız define mod, debug modu açık olacaktır. Eğer bu mesaj silinirse geriye kalan çıktı normal modda çalışıyor olacaktır.
Dördüncü sorumuz, include ile başlık dosyanı dahil edeme yöntemlerini karşılaştırın. Büyüktür, küçüktür ve tırnak işareti arasında fark nedir? Hash include dosya h standart sistem başlığını dosyalar sistemden çekiyor. Bu konuşmuştuk daha önceden. Include tırnak işareti dosya nokta h kullanıcı tanımlı başlık dosyanı dahil eder. Derleyici öncelikle mevcut dizinde arama yapar. Ardından sistem dizine bakar. Örnekte burada verildiği gibi. Büyüktür, küçüktür işaretli, tırnak işaretiyle. Beşinci sorumuz. Pragma direktifinin kullanım alanlarını ve örnekleri açıklayın. Bunlarda 3 tane örnek var. Pragma once, dosyanın birden fazla kez dahil engeller once komutuyla. Pragma warning, disable 4996, derleme uyarı kapatır. Pragma pad, yapı değişen hizalamasını değiştirir. Hazırlayan Efe Boran Günvar, o da ben oluyorum. Bu kadar. Sorumuz bu kadardır. Daha fazla soru varsa yorumlara alabiliriz. İyi akşamlar, iyi günler.